Dine dost, Müslümanlara musamahalı, programı ahrar, hürriyetçi olan partiden halkın ekseriyetinin oyunu almış, ekseriyetinin hüsnü teveccühünü kazanmış olarak başa kim geçerse geçsin o hürriyetçi partiyi oylarımızla destekleriz. Şu parti olur, bu parti olur. Bu ölçüyle gelsin, başımızın üstünde yeri var. Biz onu oylarımızla destekleriz. Mühim olan o partinin tüzüğüdür. Başkanının orada bir reyi vardır. Şeyhülislam seçmiyoruz ki takvasına bakalım. Siyasetçi seçiyoruz. Fikrimize dost olsa yeter. Genel Başkan Demirel'e mason diyorlar ya, ona böyle cevap veriyordu. Ölçümüze uyduğu için tutuyordu onları, ayakta tutuyordu. Üstadımız, üstadımız bir siyasetçi tam dindar olmaz. Tam dindar olan da siyasetçi olmaz diyor. O da hayır geldi, şer zail oldu diye anlatıyor. Ya üstad tam dindar olan siyasetçi olmaz diyor. Tam dindar olan da siyasetçi olmaz. Siyasetçi tam dindar olamaz. Tam dindar olan da siyasetçi olmaz diyor. Bunlar bizim ölçülerimize uyuyor. Ahrar, hürriyetçi, demokrat, Müslümanlara musamahalı, milletin ekseriyetinin hüsnü teveccühünü kazanmış. Aynen Demokrat Parti gibi. O da öyle olduğu için Üstad destekledi. Ondan evvel şiddetle siyasetten men ediyordu Üstad. Kastamonu devrinde tek parti devri kimi destekleyecek? O ölçülerine uyan da bir parti değil. Demokratlar kurulduktan sonra Üstad demiş. Baktım ki bazı din, siyasiler siyaseti dinsizliğe alet ediyorlar. Ben de otuz sene sonra siyaseti dine hizmetkar yapmak mesleğiyle sülük ettim demiş Üstad. Mütevirlerde bu manada mektupları var Üstad'ın.
Bizim siyasete bakmamızı, me- bakmamıza mecburiyet kat'iye olduğu zaman vazifemiz siyaseti dine alet ve dost yapmaktır. Dini siyasete alet değil, siyaseti dine dost ve hizmetkar yapmaktır. Ki üç yüz elli milyon kardeşlerin uhuvvetini bu vatandaki kardeşlere kazandırmaya sebep olsun. İnşallah o ahrarlar istibdad-ı mutlakı kaldırıp tam bir hürriyet şer'iyeye vesile olacaklar. Şimdi işte otuz sene sonra siyaseti dine hizmetkar yapmak mesleğine sülük ettim demiş. Eserinde de var. Mesleği üstadın tarzı bu. Şimdi bu buradaki mektuplarda da görüyoruz. Bunu da hayatında tatbikatıyla göstermiş, irşad etmiş, tenvir etmiş, mektuplar yazmış, ikaz etmiş memleket meselelerinde. Hatta bir gün, hatta bir gün e, iki bakan, isimlerini şu anda hatırlayamayacağım, üstadı ziyarete gelmek istemişler. Hanımlarıyla beraber. Üstad muhalefet partilerine malzeme olmasınlar, muhalefet üzerlerinde baskı yapmasın diye evinde kabul etmemiş. Ancak aracılar vasıtasıyla böyle bir yol Isparta taraflarına bir memleket gezilerine çıkıyorlar onlar. Orada bir yol güzergahında karşılaşmış da durmuşlar gibi yapıp öyle bir senaryo hazırlıyorlar. O şekilde orada üstadın arabası gel, zaten tanınıyor. Üstadın o zamanki ara, Amerikan arabası hiçbir kimse de yok. Üstad geliyor diye duruyorlar onlar. Basın basın tabii takip edenler falan. Bakan araba, iki bakan arka arkaya, eşleri de yanlarında.
İniyorlar, üstad da iniyor. Tabi orada üstad onlara çok faydalı, çok nurlu, çok feyizli dersler verdi dedi Zübeyir abi. Muhtereme eşleri üstadın elini öpmek istediler. Üstad elini cübbesine sardı. Cübbesinin üstünden elini öptürdü onlara dedi. Hiç kimseye müsaade etmediği bir şeydi. Çok şefkatle davrandı üstad dedi. Üstad tutuyor onları. Ölçülerine uyduğu için tutuyor, destekliyor, tutuyor. Ta ki öbür dinsiz kimse gelmesin buraya. Bu ölçüyle tutuyor. Bugün biz bu ölçüyle hangi parti olursa olsun uyuyorsa onu tutmamız lazım. Aksi cinayettir. Veyahut da maksatlılıktır. Sorgulanır. Şimdi evet. Nerede kaldım? Evet, Müslümanlara musamahalı programı ahrar hürriyetçi olan partiden halkın ekseriyetinin oyunu almış, ekseriyetinin hüsnü teveccühünü kazanmış olarak başa kim geçerse geçsin o hürriyetçi partiyi oylarımızdan destekleriz. Mühim olan o partinin tüzüğüdür. Başkanının orada bir reyi vardır. Şeyhülislam seçmiyoruz ki takvasına bakalım. Siyasetçi seçiyoruz. Fikrimize dost olsa yeter. Genel Başkan Demirel'e mason diyorlar ya, ona böyle cevap veriyordu. Üstadımız bir gün, üstadımız bir siyasetçi tam dindar olamaz, tam dindar olan da siyasetçi olmaz diyor. Bunlar bizim ölçülerimize uyuyor. Ahrar, hürriyetçi, demokrat, Müslümanlara musamahalı, milletin ekseriyetinin hüsnü teveccühünü kazanmış. Aynen Demokrat Parti gibi. AK Parti. Şey, e, yok, Adalet Partisi. Yani o zaman destekledi. Ondan dolayı öyle yani. İsim ve şahıslar değişebilir. Bak şimdi ölçüye bak. İsim ve şahıslar değişebilir. Ama ölçüler değişmez. Bizim ölçülerimiz bunlar. Biz ölçülerimize uyanları destekleriz. Kişileri ve isimleri değil. Adam hala Demokrat Parti diyor. Yok olmuş gitmiş. Ekalli nekalli olmuş, kaybolmuş. Yokun peşinde koşuyor.
Neymiş? Üstad o zaman desteklemiş. Tamam, vardı o zaman. Ölçülere de uyuyordu, destekledi ama şimdi yok. Yok, yok. Yok. Yokun peşinde koşuyorsun. Böyle bir akıl olabilir mi ya? Bunun için diyor işte biz kişileri ve isimleri değil. Üstadımız Halk Partisi'ne karşı demokratları destekledi. Neden? Ölçülerine uyduğu için. Bugün varlar mı? Yoklar. Aynı manayı bugün başka isimler temsil ediyor. Siyaset inişli çıkışlıdır. Yarın bunlar da olmayabilir. Hakikaten onlar da olmadı, onlar da gitti. Adalet Partili, onlar da gitti. Olmayabilir. Bir başkası bu manayı temsil eder. Ölçülerimize uyan, bu ölçülerle millet ekseriyetinin desteğini kazanan kim olursa olsun biz onu oylarımızla destekleriz. Zübeyir abi dediği de bu. Hangisi akla daha yakın? Hangisi daha mantıklı? Hangisi hikmete uygun? Yok olmuşu desteklemek mi? Yokun peşinde koşup yok olup gitmek mi? Yoksa ölçülerimize uymuş, iktidara gelmiş birini destekleyip menfaat, memleket menfaatine hizmet etmek mi? <coughs> İşte bazı böyle meczuplar mı diyeyim, ağır konuşmak istemiyorum yani. Allah akıl fikir versin, akılsız olanlar veyahut da maksatlı, maksatlı olanlar. Yani
Bunlar meczup falan değil ya.
faydalı faydalı bir şeye hizmet etmek. He?
Bunlar meczup falan değil ya. Ben iyi tanıyorum bunları. Sizi iyi tanıyorum. Bunlar meczup değil ya.
Ya nasıl meczup değil ya? Akıldan yoksun icraatlar bunlar.
E tamam işte.
Akıldan yoksun icraat.
Öteki cümle daha yakın düşüyor. Yani başka maksat üzere düşüyor.
Yani olabilir işte, yani bir de o var yani. Zübeyir abi doğru diyor. Yani bunda maksat aranır diyor yani. Maksat aranır diyor.